Tatil gününde de yordum seni. Bu sefer ben kullanayım.
E sen de yorgunsun. Kullanabilecek misin?
Merak etme. Ayrıca kestirme biliyorum.
Biliyor musun buraları?
Hı. Bir bisiklet grubumuz var da bizim. Onlarla bir kere gelmiştik.
E niye korktun o zaman kurt falan deyince?
Uludu.
Köpek de o Pelin. Barınak var burada. Onun sesi gelmiştir. Ya burada kurdun ne işi var?
Ya çok kötüsün.
Girmeseydik keşke bu yola.
Ya burası eski yola bağlanıyor. En az bir saat kazanacağız bak gör.
Yani yağmur falan yağdı. Yolda kalmayalım diye dedim.
Ay ya biliyorum diyorum bu yolları. Aa, ya sen güvenmiyor musun bana? Ya çok özür dilerim Sinan.
Harika. Gerçekten harika. Her seferinde bunu yapmayı nasıl beceriyorsun?
Nasıl kurtaracağız arabayı?
Çekicinin gelmesi lazım. Başka türlü çok zor.
İleride bir köy var tamam mı? O köye gelmeden bir tane benzinci var. Oraya gidersek.
Senin tek sorunun ne biliyor musun? Çok inatçısın. Arabayı kilitlemeyi unutma.
Sinan! Sinan beni bekle. Sinan. <laughs> İşte biz de yürüyüş yapmış olduk.
Ya ne demezsin.
Ya tamam, suratını asma hemen. Sen hiç hata yapmıyor musun?
Senin kadar çok değil.
Ay hemen de laf sok.
Hayırdır? Bir şey mi oldu?
Pek hayır değil kardeşim. Şu arkadaki kestirme yolda arabamız çamura saplandı da.
Yapma ya. Hay Allah be. O yolda yağmurda çok kötü olur biliyor musunuz? Ya nasıl akıl edemediniz girdiniz o yola ya?
<laughs> Olmuş işte. Biz şey yapabilir miyiz ya? Bir çekici falan çağırabilir miyiz?
Çekici. Buluruz tabii. Ha benim amcaoğlu ya, benim amcaoğlu çekici.
Tamam, hemen arayalım o zaman.
Hemen arayalım, o size yardımcı olur ya. Hemen, hemen arıyorum ben onu.
Hani ben böyle bir iki saat kazanırız falan diyordum ya kestirme yoldan. Sen onu hiç söylememişim gibi düşün. Zaten aynı şeye geliyor yani.
Oradan bakınca Pollyanna'ya mı benziyorum?
Alo. Ha, amcaoğlu. Ya bizim bu taraflarda acil sana bir işim düştü ya. Araba kalmış, otomobil kalmış yolda. He? <laughs> Ya oğlum hala ne diyorsun ya? Bu sene biziz diyorum şampiyon. Ha? Aldıracağım lan sana o gömleği. Aldıracağım bak göreceksin. İyi hadi yengeye selam hadi hadi. Hadi tamam. Ya oğlum uzatma be. Ha? Tamam tamam hadi hadi. Ya bu film gibi adam bizim bu amcaoğlu ha.
Geliyor muymuş?
Yok.
Nasıl ya? Aslında senin hak ettiğin ne biliyor musun?
Neymiş?
Burada tek başına kalmak. Ders olurdu sana.
İyi, sen o zaman kalsaydın o köy evinde.
Yarım saatim var zaten. Yarım saate çözdüm çözdüm bu işi. Çözemedim ben giderim. Sen de tıpış tıpış peşimden gelirsin.
Arabamı bırakalım yani orada, öyle mi?
Pelin dağ başında arabanı kim ne yapsın? Biz çıkartamadık çekici olmadan kim çıkartabilir?
Bence halledeceğiz. Hem bizi hem arabayı kurtaracak birini bulacağız.
Bulacağız, bulacağız. Birazdan hava kararınca asıl belamızı bulacağız.
Sırf senin bu kötü elektriğin yüzünden bulamıyoruz biliyorsun değil mi? Bak, araba bile geçmiyor.
O benim kötü elektriğim yüzünden değil küçük hanım. Senin inadın yüzünden. Bir türlü hata yaptığını kabul etmiyorsun. Ve hata üzerine hata yapıyorsun.
Benim içimde çok güzel bir his var. Bence 15 dakika içinde bulacağız. Hem arabayı kurtaracağız, hem de geceyi İstanbul'da evlerimizde geçireceğiz. Bak görürsün.
Göreceğiz.
Buyurun, buyurun. Buyurun.
Size de zahmet verdik böyle.
Aa, hiç zahmet olur muymuş?
Üstünüz başınız da mahvolmuştur şimdi sizin. Yağmuru da yemişsiniz. Hatice bir şeyler uydurur üstünüze.
Yok ya, kurudu bile.
Aa, yok olmaz öyle. Ben uydururum şimdi bir şeyler. Hem hasta falan olursunuz. Hadi geçin, geçin.
Hadi hadi.
Ya niye evli değiliz demedin?
Keyfimden demedim. Korkudan unuttun galiba. Senin sayende kaldık o dağ başında. O acayip kulübeye dönmek istemediğim için söylemedim herhalde.
Yani bilemiyorum artık.
Ha ben çok meraklıyım seninle bu evcilik oyununu oynamaya.
Bir zamanlar meraklıydım. Tamam demedim. Vallahi demedim. Ya gerçekten de o anlamda söylemedim. Yani şey yapmak istedim, ben seni kızdırmak istedim sadece.
Bunun için özel bir çaba sarf etmene gerek yok. Sana zaten kızıyorum.
Neyse üşüdüm ben. Hadi üstümüzü değiştirelim. Şöyle dönersek.
Dönerim.
Yalnız ben tamam diyene kadar dönmek yok.
Tamam.
Öyle çaktırmadan falan da bakmak yok.
Pelin, beni delirtme istersen.
Ay vallahi erkek değil misiniz? Bir yolunu bulup dönersiniz siz. Hepiniz aynısınız zaten.
Ben bakmam.
Hı hı. Bakmazsın. Ama inadından bakmazsın. Yoksa sen şimdi meraktan ölüyorsundur.
Dönmeme gerek yok. Karşımdaki pencereden yansımanı görüyorum zaten.
Nerede görüyorsun? Nerede görüyorsun? Nerede yansıma? Yum gözlerini.
Sakin ol. Yansıma falan yok. Ayrıca kendinden bulunmaz Hint kumaşıymış gibi bahsetmekten de vazgeç.
Gıcık.
Acele et. Merhaba Ezogelin.
Sana da merhaba. Kambera.
Terlikler harikaymış.
Ben deli fişeğim, sen dur ben öleyim. Niyetini göster, bana ucundan koşarak geleyim. Ah koyu kalplim, inadımdan öpeyim. Ha dediğin yerde han kurarım daha ne diyeyim.